Yağmurlu bir Germencik sabahından herkese selamlar. Herkese hayırlı, bereketli bir gün olmasını diliyorum. Bugün yine haftanın fırsatı ürününü sizlerle tanıtmak istiyorum. Şu anda C M on yüz yirmi modelimiz kampanyada, yani on kiloluk bir çamaşır makinesi. Kendisi, e, bin iki yüz sıkma devrine sahip ve kısa program on beş dakikada ve yarım saatte yıkayabiliyorsunuz. İç kazan sistemimiz elmas kazan sistemine sahip, gördüğünüz gibi. Şöyle içerisinde gösterelim. Ee, on kiloluk çamaşır makinemizde Pro Smart Inverter motor kullanıyoruz. Bu da aynı klima sistemlerindeki gibi size enerji sarfiyatını ve daha sessiz çalışmayı sağlıyor. Tasarımı gayet şık olan bu modelimiz şu anda on dokuz bin yedi yüz yirmi beş T L'den on dört bin T L'ye düşmekte. Kampanyamızın son iki günü. Aynı zamanda bir başka kampanyayı da sizlere getirmek istiyorum. Yağmurdan dolayı ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Artık çamaşır kurutma derdine son. Eğer K M doksan şu şekilde görmüş olduğunuz kurutma makinemizi düşünürseniz, bu da şu anda kampanyaya giriyor ve on beş bin T L'ye düşüyor. Bunda da gördüğünüz gibi dolap kurutma özelliği, kısa programda otuz dakika ekspres kurutma imkanlarını size sunuyor. Kurutma makinesi kullanmayan insanlar için şunu söyleyeyim. Kesinlikle enerji sarfiyatı ve zaman kaybına son veriyor. Aynı zamanda hijyeni daha fazla. Dışarıdaki toz ve toprağa karşı bakteri oluşumuna, tişörtlerimizde ipeklenme gibi sorunlara son veriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kurutma makinesinden çıkan ilk kıl, yün, tüy ve pislikler bu görmüş olduğunuz filtremizde toplanıyor. Buradan da daha sonra şu alt tarafta görmüş olduğunuz, şimdi sizlere bunu da göstereceğim. Filtremizde toplanıyor. Bunların temizliği de gayet kolay. Haftada bir ya da iki haftada bir bu bölmeleri rahatlıkla temizleyebilirsiniz. İster elektrik süpürgesiyle, isterseniz <clears throat> normal bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz kurutma makinemiz dokuz kiloluk, alt tarafındaki dokuz kiloluk çamaşır makinesiyle bu iki ürüne sahip olmak isterseniz, ki yer sorunum var diyorsanız ek aparatla da görmüş olduğunuz gibi birleşke yapılabiliyor. Size ikisi toplam otuz bin T L'ye geliyor. Ee, Germencik Beko olarak size bu haftanın fırsat ürünlerini sunmuş bulunmaktayım. Bununla beraber kredi kartına taksit imkanımız var. Yeni mobilyalarımız da geldi. İlerleyen bölümde bunları da size anlatacağım. Bu yağmurlu Germencik gününden herkese iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.